Ortadaki şeyi adamın üstüne getir. Ateş et. Oh.
Dur şimdi.
Olacak olacak.
Ben şimdi bulacağım şimdi, dur. Aralık. Yol mu bunlar şimdi? Buradan buluyor mu? Oo, çok geldi bak.
Onlar bizden bizden.
Ha, onları öldürmeyeceğiz. Dur şimdi dur.
Şimdi git oradan bakayım. Gidebileceğim mi?
Dur şimdi sen seslen, ben giderim, dur şimdi.
Git oradan. Ama aşağı indiriyorsun ki hep ya.
Aha dur.
Sen sanıyorsun mouse'la gideceksin.
Dur şimdi.
Bas W. Bas W. Aa bak işte olmuyor ama.
Şey aralı yol mu?
Adam gelmiş arkanda.
Ha,
Arkanda bak arkanda. Çevir çevir çevir. W basma bir. Basma bir.
basmıyor.
Çevir. Çevir. Sola çevir.
Bana doğru.
Bak önünde.
Bastırayım şimdi.
Dur dur biraz daha üstüne getir onun. Bas.
Ah, oh, <laughs> dur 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 dur. Öldürmezsen ben onu. Dur şimdi bak dur.
Solda bak. Solda sola çevir. Aşağı indir biraz. Aşağı indir bak dibinde.
Dur, ha. Basıyorum.
Dur dur biraz daha çevir. Sağa çevir. Çevir. Çevir biraz daha yukarı kaldır. Dur. Oyun dondu ha.
Dur ananı sikme. <laughs>
<laughs> Sola çevir.
Dur dur dur, sikeceğim onu ben.